Yeni değerlendirmeler de isteyeceğiz muhtemelen sizden ilerleyen saatlerde. Şimdi AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Süleyman Soylu telefon attığımızda. Sayın Soylu, iyi günler, hoş geldiniz yayınımıza efendim.
İyi günler diliyorum, hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum.
Efendim, İsrail bombalamaya devam ediyor. Canlı yayında seyrediyoruz. Gazze'nin her tarafından dumanlar yükseliyor. Zaten hiçbir şeye ulaşamayan Gazze artık hava da alamıyor diyebiliriz. Neler söylemek istersiniz Gazze'nin yaşadıklarına dair?
Bu meseleye asrın felaketi olarak bakmak lazım. Yani büyüklüğü açısından, etkisi açısından ve iletişimin ve küreselleşmenin bu kadar önde olduğu bir yüzyılda bütün dünyadaki insanlığın gözüne baka baka hunharca bir katliama girişmeyi dünyanın seyrediyor olmasını asrın felaketi olarak nitelendirmek lazım. Bu kadar duyarsızlığı ve bu konuda kendilerini demokrasiye, açık topluma ve bu konudaki gelişmişliğe vaat eden toplumların, devletlerin, ülkelerin bir şekilde bu konuda sessiz kalması bu vahşete ortak olmaları anlamına gelir. Tabii devletleri böyle nitelendirirken aslında halkları böyle değil. Yani İngiltere'den Amerika'ya kadar, Norveç'e kadar, dünyanın birçok ülkesinde, İrlanda'ya kadar, dünyanın birçok ülkesinde yaşayan insanlar bu insanlık dramını devletlerinden daha cesaretle, daha akıllıca ve bu tabloyu görüp kendilerinin de böyle bir tabloyla karşılaşma ihtimaline yönelik olarak burada eleştirilerini, itirazlarını, protestolarını net bir şekilde ortaya koyuyorlar. Elbette ki uluslararası toplumun bu sessizliği, yani devletlerin bu sessizliği bizim dünyanın barışına olan, dünyada bu tip vahşetlere yönelik saldırılara karşı olan hassasiyetimizi endişeye sevk etmektedir. Burada şunu tam anlamıyla söylemek gerekir. Türkiye üzerinden de Türkiye'nin bu konuda ne kadar devlet olarak sağlam durduğu ve bütün dünyayı bu konudaki bu meselede bunun bitmesine yönelik ortak bir çağrıya yönelik adım attığı da net bir şekilde ortadadır. Bu bizim daha güçlü bir devlet olmamızı, daha bu konularda ayakları yere basan bir devlet olmamızı esas itibariyle ortaya koymaktadır ve zorlamaktadır ve mecburiyet noktasına taşımaktadır.
Kalıcı barış için tabii ki ülkelerin atması gereken adımlar var. Buna Türkiye öncülük ediyor son zamanlarda da gördüğümüz gibi. Ama orada katliam yaşanıyor, insanlar ölüyor her gün, çocuklar ölüyor, kadınlar ölüyor. Hemen bunun için adım atmak gerekiyor. Ne yapmalı? Dünya hani hemen çok acil müdahale etmek için neler yapabilir ya da müdahale edebilir mi efendim?
Yani tabii Güvenlik Konseyi'nin, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin duyarsızlığı ve bu konularda bugüne kadar dünyanın neresinde olursa olsun bir soruna yönelik kalıcı bir çözüm oluşturamama hali bana göre bizim yüzyılımızın en temel problemlerinden bir tanesidir. Burada Türkiye gerek diplomatik bütün atakları yerine getirmektedir. Gerek Dışişleri Bakanlığımız, gerek devletimizin ve hükümetimizin tüm organları bu konuda meselenin hangi noktaya gittiği ve bir daha çözüm konusunda bir çıkmaz sokağa girilmesi hususunda aslında devletleri net bir şekilde uyarmaktadır. Ama tabii bu duyarsızlığa toplumsal tepkilerin dışında bugün eğer bir Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi, insan hakları örgütleri ve bu konuda dünyanın kabul ettiği insan hakları örgütleri konusunda herhangi bir çağrı gelmez, bir yaptırım ortaya çıkmazsa yapılabilecek tek şey vardır. Toplumların üzerinden, halkların üzerinden bir baskı oluşturmaktır. Bugün belki bütün dünyada bu yapılmaya çalışılıyor. Tabii burada meseleye Türkiye insani açıdan bakmaktadır. Yani meseleye sadece etnik köken, dini anlayış açısından bakan bir veya siyasi düşünce açısından bakan bir anlayışa sahip değildir. Dini ne olursa olsun, etnik kökeni ne olursa olsun, inancı ne olursa olsun, dünyanın neresinde böyle bir soykırım, böyle bir vahşet, böyle bir katliam söz konusuysa Türkiye dünyaya bu çağrıyı bugün olduğu gibi bundan sonra da devam ettirebilecektir. Burada yapılabilecekler bellidir ve Türkiye bu yapılabilecekleri bugün ortaya koymaktadır. Ama şunu net bir şekilde söyleyeyim. Amerika'nın bu konuya sessiz kalması kabul edilebilir değildir. Almanya'nın bu konuya sessiz kalması kabul edilebilir değildir. Bu vahşete sessiz kalmaları. Buradan şunu ifade etmek istiyorum. Bu vahşete hangi devlet adamları, hangi hükümet yöneticileri sessiz kalırlarsa kendi halkları, kendi toplumları onları affetmeyecektir. Çünkü
Sessiz kalmak bir yana ayrıca destek açıklamaları geliyor Sayın Soylu bu saydığınız ülkelerden İsrail için.
Bu elbette tarihe kara bir leke olarak geçecektir. Sessiz kalmaktan muradım şu: hem destekliyorlar hem de meselenin ilerlemesi konusunda göz yumuyorlar. Yani desteklemek ve göz yummak ve bunu belli bir sınıra dayandırmak elbette insanlıkla bağdaşmaz. Bize demokrasiyi vaat edenleri Mısır'da gördük. Bize demokrasiyi vaat edenleri hala Suriye'de görüyoruz. Bize insan haklarını vaat edenleri hala görüyoruz. Bunların her birisinin bir süs bitkisi nezdinde kuruluşlar olduğu çok açık ortadadır. Maalesef dünyadaki bu güçler tarafından aldatılmaktadır, oyalanmaktadır ve kandırılmaktadır. Mesele net bir şekilde ortaya çıktığında, çıplak gözle bunları gördüğümüzde bunu net bir şekilde anlayabiliyoruz.
Sayın Başbakan da epey zamandır dile getiriyor Birleşmiş Milletler'in Güvenlik Konseyi'nin artık işlevinin kalmadığını. Ve şu son yaşanan durumla beraber bunu çok açıkta görebiliyoruz. Zaten İsrail hiçbir zaman Birleşmiş Milletleri yaptırımlar konusunda, uyarılar konusunda ciddiye almadı ama hani sivil ölümleri yaşanıyor ve şu anda da bir şey ifade etmiyor Birleşmiş Milletler. Herhalde bu durumdan sonra artık yeni bir yapılanmaya ihtiyaç mı duyuyor dünya?
Şöyle aslında bu içinde bulunduğumuz yıllar, içinde bulunduğumuz dönemler yeni bir dünya düzeninin oluşmasına yönelik ev sahipliği yapmaktadır. Biz belki içinde olduğumuz için çok açık bir şekilde bunu anlayamıyoruz. Ama gerek dünyanın son geldiği nokta, gerekse dünyada bu ve buna benzer, yani Gazze ve Gazze'ye benzer dünyadaki bir takım farklı gelişmeler, özellikle Soğuk Savaş döneminde 20. yüzyılda kurulan bu tip örgütlenmelerin 21. asır ve 22. asır ve bundan sonraki yüzyıllarda çok büyük bir etkisinin olmadığını göstermektedir. Sayın Başbakanımızın defalarca söylediği bir sivil etkinlik olan Dünya Beşten büyüktür anlayışı, yani dünyanın ekonomik olarak büyüklüğünü kavrayan beş büyük devletin aslında dünyanın vicdanını kavrayamadığını, ahlaki bir duruş ortaya koymadıklarını ve insani bir duruş ortaya koymadıklarını sadece biz değil, yani açlıkla karşı karşıya kalan, yoksullukla karşı karşıya kalan, susuzlukla karşı karşıya kalan, sınır ötesi işlerle karşı karşıya kalan, mafyatik organizasyonlarla karşı karşıya kalan ve uyuşturucuyla karşı karşıya kalan tüm meselelerde ne kadar etkisiz olduklarını görüyoruz. Meseleye sadece ekonomik açıdan bakıyorlar. Meseleye sadece kendi bulundukları güç konumundan değerlendirmeye çalışıyorlar ve bu insanlık açısından çok acı verici bir duruma doğru gelmektedir. Sebebi de şudur. Yani dünyada 7 milyarı aşan insanın aslında farklı ülkelere mensup olduğu düşünülse de bu 21. yüzyılın bize getirdiği, bize bir şekilde ulaştırdığı tabloda dünyanın neredeyse tek bir insanlık milleti olarak ortada durduğu apaçıktır ve bunlar dünya vicdanında ve insanlık vicdanında mahkum edilmektedir. Bu sınavlar iyi verilmemektedir ve önümüzdeki dönem bu verilmeyen sınavların üzerinden bu konularda yeni organizasyonlar, yeni örgütler, yeni değerlendirmeler, yeni yapılanmalar oluşacaktır. Dünyanın başka taraflarında, yani Batı'nın sürüklediği değil, daha ziyade Doğu'da, başka taraflarda bu tip ekonomik yapılanmalar vardır. Ama bunun ötesinde ekonomik yapılanmaların ziyadesinde hem insanlığa yönelik, hem barışa yönelik, hem biraz önce saydığım yukarıdan aşağıya hem sınır ötesi hareketlerden tutun da uyuşturucuya kadar, mafyaya kadar etkisiz bir dünya örgütlenmesine karşı yeni bir örgütlenme dünyada kaçınılmazdır.
Sayın Süleyman Soylu.